Buyurun Hikmet Bey.
Teşekkür ederim. Ama ben bunu şekersiz içemem ki.
Aa, maalesef hiç şekerimiz kalmamış. Biz kullanmıyoruz çünkü.
O zaman şundan verin biraz, ağzım tatlansın bari.
Olmaz Hikmet amcam. Az evvel ölçtük ya şekerini fırlamış. Dikkat edeceğiz artık.
O zaman niye gözümün önünde nikah şekerlerini paketleyip duruyorsun?
Tamam ayol. Bıraktım. Sonra yaparım.
Bir tanecik, hatırım için.
Olmaz. Hikmet amcam lütfen. Ben sana sonra elma soyarım.
Elma senin olsun. Ben Şennur Hanım'dan isterim. O bana kıyamaz.
Evde temizlik var. Biz sizi biraz daha misafir edelim burada. Hem yemek de olur şimdi.
Ne var yemekte? Pirinç lapası mı yine? İstemem. Ben kızımın evinde yerim yemeği. Artık et de alıyorlar eve onlar. Gerçi parasını ben veriyorum.
Ee, Ege'yi arasan da sorsan mı kızı bulmuş mu?
Hangi kız?
Hangi kız?
Esat, şey ne yapacağız? Biraz daha mı arasaydık acaba?
Canım her yere baktık. Bu soğukta sokakta olacağını sanmıyorum.
Doğru. Neriman üşür dayanamaz zaten. Ablama iyi edelim derken şu olana bak.
Neriman lütfen ağlama. Gelemem yanına.
Sus artık be, sus, sus, sus. Yeter, dayanamıyorum, yeter. Derdin ne? Niye ağlıyorsun sürekli? Ne istiyorsun? Çabuk git buradan. Defol git.
Anne bırak yardım edeyim, biliyorum çok yorgunsun. Dikkat edeceğim, çok dikkat edeceğim.
Uzak duracaksın Neriman'dan. Anlıyor musun beni? Onu da mı öldürmek istiyorsun uğursuz? Git yat zıbar. Ben bakarım çocuğa. Bu kapıdan adımını bile atmayacaksın içeri. Duydun mu beni?
Gülben, söylemeyecek misin hala ne olduğunu?
Tamam hadi gel. Eve girelim. Belki eve gelir Neriman. Yoruldun sen de gel. Hı.
Allah'ım hadi inşallah. Ege, Ege arıyor.
Aç aç aç.
Ege ne yaptın? Buldun mu onu?
Maalesef. Luna Park'a bile baktım. Kapalı zaten bura. Bütün ortak arkadaşlarımıza da sordum. Kimse bilmiyor. Ha bir daha bir düşünseniz başka nereye gitmiş olabilir?
Bilmiyorum ki ben. Şey, e, aile mezarlığına baktın değil mi?
Evet.
Allah'ım ya.
Gülben.
Bir saniye Esat. Şey, e, deniz kenarındaki çay bahçesine baktın mı? Ya da ne bileyim sizin o gittiğiniz pastane var ya.
Ee, şey Gülben, Gülben bir ya bir kebapçıya da baksa ya.
Esat ne diyorsun anlamıyorum. Ne kebapçısı ya?
Kebapçı kebapçı. Gittik ya ailecek beraber. Yani çok mutluydu orada ne bileyim belki de oraya gitmiştir.
Ha.